Sevince, İşte Evlendim, Annemin Mutfağı adlı kitapların yazarı Füsun Çınarlı ile birlikteyiz. Evet Füsun Hanım, sizi tanıyalım.
Ben Ankara bin dokuz yüz elli yedi doğumluyum. Orta ikiye kadar Ankara'da okudum. Daha sonra sağlık nedeniyle İstanbul'a geldik. Ee, okullarımı orada devam ettim. Ee, sonra işte daha okul bitmeden iş hayatı, iş hayatına başladım. Sonra işte birinci kitabımda da biraz bahsettim zaten. Eşimle tanışıp evlendik. Kızım oldu, çalıştım, hayat gailesi derken e, bu arada resim yaptım uzunca bir süre, yirmi sene civarında resimle uğraştım. Birçok sergilere katıldım. Her zaman için işte edebiyat, sanat, resim, güzel sanatlar hepsi benim ilgi alanıma girmiştir. Ailemde de değişik değişik sanatla ilgilenen kişiler var. Aileden gelen bir şey. İşte zamanı gelmiş herhalde. Şimdi de roman yazmaya başladım. Bu şekilde. Bir kızım var.
Hayırlı olsun diyoruz. Füsun Hanım, yazmaya ilginiz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben daha ilkokulda okumayı yazmayı öğrendiğim zaman çok sevdim okumayı. Bizim evimizde de her zaman kütüphane olurdu, kitaplar olurdu. Benim annem babam da okumayı seven insanlar. Dönemin lise mezunları ikisi de. Onun için ben kendimi bildim bileli hep okurum. Okudum, ne bulursam okudum. Hiçbir şey bulamadığım zaman ansiklopedi okurdum. Artık belli bir yere geldiğim zaman baktım ben yani bazı kitaplar için bunları ben yazabilirim falan gibi düşünmeye başlamıştım. Belli bir doygunluk oldu. Yani ben o doygunluk derken tabii okumayı bırakmadım ama bayağı seçici olmaya başlamıştım son zamanlarda. <laughs>
Peki çevrenizden nasıl tepkiler aldınız? İlk kitabınızı yazdığınızda ilk kime imzaladınız?
E, valla anneme, çünkü annem e, tabii en yakından beni takip eden kişi olduğu için e, biliyordu benim ne kadar ya yazım yazmaya, işte güzel sanatlara olan düşkünlüğümü. Gerçekten hem annem hem kızım çok çok mutlu oldular. Onlar e, gururlandılar. Benim için çevremde de arkadaşlarım olsun, kuzenlerim olsun çok olumlu tepkiler aldım. Biraz şaşırdılar. E, tabii çok yıllar sonra <laughs> yazmaya başlayınca çok güzel tepkiler aldım.